and gives it one of the most powerful bite forces in the entire animal kingdom. Yawning and showing off tusks is a powerful threat display. But if threats don't work, these aquatic titans will stab at each other, rearing up, slashing and biting. Fights can be a 6-ton battle for the control of a section of river and the females within it. Weighing 40 to 45 kilos, mothers give birth to single calves that are born in the shallow waters. The female will have left the herd to give birth, and she and her meter-long newborn spend a week or two alone. By the time they join the group, they are firmly bonded and have a close and affectionate relationship. Although weaned at 12 months, by which time the young calf weighs a massive quarter of a ton, it will remain with its mother for several more years, and it's not uncommon to see a female with two or three offspring. In the physically close life of the river hippo, even young males are tolerated by the bull. Are these submerged barrels of power the biggest aquatic animals in the world? Standing taller than any other living animal in their towering majesty is the proud and elegant giraffe. With a grace of movement that defies its great height, adult giraffes stand 6 meters tall, and their legs are higher than an average man. A fully grown male weighs in at over 1,600 kilos. The unique appearance and peaceful nature of the giraffe has captivated humans for centuries. The national emblem of Tanzania, the giraffe, represents visionary qualities and an ability to see life from all angles. With their giant legs moving in full stride, giraffes can gallop at phenomenal speeds, relying on the forward and backward motion of their undulating necks to keep them balanced. A giraffe's markings are unique, and while the color of its patches may vary slightly throughout its life, the pattern remains constant. When fully grown, this elongated animal is tall enough to peer through the window of a second-story building. Its endearing face is dominated by outrageously long eyelashes and huge eyes that are always on the lookout for danger. Lions hunting in packs are the only predators capable of taking down a large giraffe. Their presence always instills fear.
Individual giraffes come and go freely from the open herds that these social animals live in, scattering vastly across the plains, peaceful occupants of all they see. The giraffe's lofty vantage point makes it a useful sentinel for other animals of the plains. Drinking for a giraffe is tricky business. Despite its colossal proportions, its neck is still too short to reach the ground, and it must splay its elegant legs to reach down and drink. Another animal keeps a watchful eye while they are in this vulnerable position. Dueling males evaluate each other's strength by intertwining their mighty necks and leaning against one another. When a fight ensues, they swing their huge necks, aiming head and horns at their rival. With each landing blow, thuds echo across the plains. Once resolved, life on the savannah resumes for these otherwise peaceful giants. Could the towering height of this most elegant of beasts make it the biggest animal on Earth? The mighty whale graces our oceans with a size and strength unrivaled on land. Three times longer than the tallest giraffe and weighing more than a dozen hippos, the beautiful humpback whale is most famed for its mystical and haunting song. Historically, whales have been hunted with harpoons for their meat, blubber, and bone. The humpback population was drastically depleted. Following the massive decline in their numbers, many species are now protected.
Çok fazla. Birkaç kat. Mesela MS çok fazla. Hani bu multiple skleroz dediğimiz yayılmış damar tıkanıklığı çok fazla. Artı bu koha çok fazla. Astım, alerji çok fazla. Hem çocuklarda hem yaşlılarda nefes darlığı biraz da meslek hastalığı oluyor. Akciğer rahatsızlıkları, büyüme, eklem rahatsızlıkları, bu çok önemli. Bütün bunları faydalı olabilecek. Al bu macunu ye kardeşim. Yani karışımı kullan diye söylemek istiyorum.
Dört ölümden birinin sebebi parazitler, o tenyalar, trişinoslar, 10-12 metre, 15 metre, işte kurt türleri, fare kurtçukları, askaris kanlı solucanlar, karaciğerde kelebekler, hani yağlandı derler ya karaciğer, zaten bu varsa yandın. Rengin solar, çocuğun olmaz, çok hastalığa, işte diyorlar ya koronavirüs, domuz gribi, şudur budur, hastalanırsın. Niye? Bunlar bağışıklığını düşürüyor.
Tabii.
Yediğin gıdalardaki bütün gıdaları yiyor.
Sermayeni tüketiyor.
Bunun gaytası, sidiği, gazı bedene kalıyor, seni zehirliyor. İşte bunlardan kurtulmak için işte bütün bunları karıştırdık.
Bak.
Bunu koyuyoruz bu karışımın içine. Karıştırdığımız zaman işte karşınıza burada gördüğümüz gibi kocaman bir macun çıkmış oluyor.
Hocam size bir boş bir bardak getirdik.
Evet, boş bardak. Zaten burada işte burada gördüğünüz bu toz karışımı buraya atıyorum. Bakın bu çok önemli. Bunun içinde bu çay olarak bunu getirdik. Buradaki macunu bunun içine koyduk ve gördüğümüz şuradan ben burada hakikaten şöyle
Mahmut abi.
kardeşim Mahmut biraz daha güzel program yapsın diye.
Sesim de iyi çıkar mı?
Ses. Evet. Çok önemli bir karışım. Evet, çok önemli bir karışım. Bağışıklık sisteminizi güçlendirecek. Astım, alerji. Bakın, alerji artı koa diyorlar. Ben öyle isimlere, hekimler öyle söylüyor. Yine nefes darlığı, akciğer rahatsızlıkları, mide rahatsızlıkları, böbrek rahatsızlıkları, eklem rahatsızlıkları, bir de bağışıklık sistemini çocuklarınıza her sabah akşam, gençlerinize, okula giden herkese birer kaşık bunlardan yedirin. Bakın o çocuğunuz hastalanmayacak. Neden? Çünkü immün sistemi güçlenecek.
Profesör Doktor Ahmet Maranki hocamızın anlattıklarını dinledik. Sizler de bu özel karışıma ulaşmak istiyorsanız ekranların altındaki telefon numarasını arayabilirsiniz. Kalp damar sağlığı ile ilgili şikayetiniz varsa, şeker, tansiyon, kolesterol sıkıntınız varsa, mide rahatsızlığınız varsa, böbrek rahatsızlığınız, böbrek taşlarınız varsa, çocuk gelişimi ile ilgili sıkıntılarınız varsa, sizler de bu özel karışıma ulaşmak istiyorsanız ekranların altındaki telefon numarasını arayabilirsiniz.
Onun için bu karışımı ben hepinize öneriyorum.
Hocam özür dilerim, o Vicks'e benzeyen nedir içindeki?
Evet, işte o da nane, biliyorsunuz mantarı yok eder. Çok önemli bir nane yağı içinde.
O içindeki.
Tabii tabii, okaliptüs ve nane. Tabii hepsini şey yapmıyoruz burada. Çünkü bulamazlar. Okaliptüs, nane yağı var içinde. Çok güzel bir kokusu var.
Evet.
Herkes yer mi bunu?
Rahatlıkla.
Rahatlıkla. Artık demek ki 2 yaşından ölene kadar herkesin kullanılacağı bu formül.
Müthiş bir antidepresan etkisi yarattığı için.
Spor.
Evet, sıkıcı değil, tam tersine.
Onu soracağım Sinan Bey, pilates için sıkıcı demiş.
Pilates.
Bu hakikaten onun ağzından çıkan bir cümle mi ve yorumunuzu merak ediyorum.
Ya çıkmış olabilirdi.
Çıkmış olabilir.
Şimdi ben çok zor bir durumdayım. Çünkü Sinan çok samimi arkadaşım. Ondan sonra Yo.
Biz de kötü değiliz bu arada.
Biz de.
Ebru'yla da Sinan vesilesiyle tanıştım.
Evet.
Ama sanki Ebru'yu daha mı çok sevdim nedir? Sinan kusura bakma satışa getiriyorum ama. Ama şöyle olur bak, bu biten ilişkiler bak, bitti mi onda zaman gösterir.
Yok, Sinan da sevilecek bir çocuk ama.
Ondan sonra Sinan da çok muteber, çok değerli, altın bir çocuktur yani.
Kötü bir çocuk değil.
Yani
Gerçekten müzisyen bir çocuktur.
dostane bir ayrılık söz konusu.
Çok.
Ki bu bizim de çok alışık olduğumuz bir şey değil. Genelde çiftler ayrıldıktan sonra sanki hiç tanışmamış gibi oluyor ya.
Ama benim hiçbir zaman öyle bir tarzım olmadı.
Ama bir şey,
Dikkat edin bana.
Evet.
tarz senin tarzın değil ama medyaya yansıyanlar, ben hemen bir hani dürtüyor şu anda.
Nereye yansıyan? Nereye yansıyan?
İçimdeki ateş medyaya yansıyan bölümü var ya.
Nereye? Ha, medya eşittir zaten.
Medyaya yansıyan bölümü.
Yarısı doğru, yarısı muamma.
İlişkinizin bitmesinin sebebi ihanet mi?
Yok, öyle bir şey olmadı.
Ya Ebru bir şey söyleyeceğim. Senin müzisyenlerle ne işin var ya? <laughs> Müzisyenler yaramaz adamlar kardeşim. Ne alakası var?
Ha, öyle diyorsunuz yani.
Boş ver. Tabii iş adamları var, şunlar var,
Tamam.
Ebru gerçekten bitme nedenini bir söyleyebilir misin?
futbol falan filan. Ne alakası var? Müzisyen ne alakası var?
Çok özel bir şey değilse.
Bir saniye bak. Sayın seyirciler, Türkiye televizyonlarında bir ilk. Yani gündemdeki en büyük bomba, en büyük öznesine soruluyor.
Ben şöyle yapayım. <laughs> Şöyle yapayım.
Ama bir şey söyleyeyim. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü çok uzun zamandır gazete manşetlerinde ve televizyon ekranlarında bu kadar tutkulu ve sağlam zemine oturmuş bir ilişki hakikaten yoktu.
Evet.
Bitmesi herkes için çok sürpriz oldu.
Yoktu bir de şey de herhalde değil mi? Çok fazla uzun zaman da vermediler.
Evet.
Ay verilmemişti.
Ay, çok uzun sürmez diye.
Ben hiç öyle düşünmemiştim.
Çok konuşuyordunuz siz, evet.
Peki önce ben başka bir soru sorayım.
Ben...
Bir stopa mı bastınız, pauzaya mı bastınız?
Evet, bitti mi?
Ha,
Ha.
Vallahi
<laughs> Erol abi.
Şimdi ben bu filmi çok gördüm.
Bu arada
ben Ebru'nun hiç pauza bastığını görmedim bugüne kadar.
Ha?
Ebru'nun hep stopları olmuştur.
şöyle bir
Stop vardır, bir de FF düğmesi
Hep stopu olmuştur.
Abi benim bildiğim Sinan da piyanoda şeyleri, siyah tuşları hiç kullanmaz.
ileri.
O kadar söyleyeyim, başka bir şey söylemek istemiyorum.
bu arada şöyle bir şey var. Süremiz doldu. Ebru Hanım'ın programından çalmaya başlıyoruz. Bir cevabımızı alalım da efendim.
Pilates, evet pilatese başlayacağım. Pilatesten bir dakika çalarsınız mahvederler sizi söyleyeyim.
Ebru da hayatta cevap vermez o işte.
O zaman hemen ayrılık sebebini sordu Tayyar Bey der, kenara çekilirim.
Bakalım zamana bırakalım.
Bak ben sormadım bak.
Biz üstüne yarın konuşuruz ama sebebini ondan duyalım.
Ben sormadım. Ben kıyamam onlara. Çok seviyorum ikisini.
Ben zaten hiçbir şey demedim. Sinan iyi çocuk dedim. Ben ne diyeceğim abi?
Ya bu konuda en makul açıklamayı kendisinden
Peki. Peki efendim.
Evet, zamana bırakalım diyorum.
söylemek istediği cümlelerden.
Zamana bırakıyor. Ben hissettiğim tam %100 bitmemiş gibi geldi bana 6. his buradan belli olmaz.
Yok yok yok. Ben şöyle söyleyeyim.
Telif.
Peki.
Ben Gözlerimle o evde şahit oldum o aşka. Aşklarda duraksamalar olur, bazen küslükler olur, bir süre olur, insan kendini dinler. Ben bu ilişkinin zamana bırakılmasını doğru buluyorum ve ucunun açık olmasını temenni ediyorum. Çünkü o sevgiyi bilen bir insanım.
Evet.